Merhabalar. Öncelikle Magic Power'ın kıtık açıcısını sizlere tanıtıyor olacağım. Stark'la beraberiz. Stark long hair bir çocuğumuz. Uzun tüylü. Uzun tüylü çocuklarda çok sık yaşadığımız böyle yapağların oluşumları oluyor. Şimdi birazdan şuralara, bu bölgeye yapacağız. Nasıl bir etkinliği oluyor onu sizinle beraber görüyor olacağız. Sıvı bir formül. Şöyle üzerine şu şekilde rahatlıkla aktarıp şöyle hem ice kokulu birçok koku çeşitleri var. Çocuğunuz için mükemmel bir formül diyebilirim. Tarakla bunu yedirebilirsiniz. Elinizle böyle masajla yapabilirsiniz. Biraz da hem kokusundan çok güzel kokuyor hem de kıtık nasıl açıldı onu beraber görüyor olacağız. Biraz önce yapağı halinde olan tüy, biraz yaklaşırsak buradaki tüyler bakın rahatlıkla açıldığını, yumuşacık olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Özellikle arka taraflara doğru gelince biraz tarayacağız, yedireceğiz. Ondan sonra görüyor muyuz? Parlak parlak oldu ve tane tane açıldı diyebiliriz. Magic Power kıtık açıcı sizlerle.